Merhaba değerli katılımcılar. Kursumuzun bu bölümünde arıcılıkta mevsimlik bakımlar konusunu inceleyeceğiz. Arıcılıkta arıların mevsimsel bakımları oldukça önemlidir. Bir arı kolonisinin varlığını sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi ve bal, polen, arı sütü gibi arıcılık ürünlerini üretmesi mevsimlik bakımların zamanında yapılmasıyla mümkündür. Şimdi sizinle ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimlerinde arı bakımlarıyla ilgili olarak nasıl bir hazırlık yapmamız gerektiğine göz atalım. Arıların kışı sağlıklı bir şekilde atlatması ve yeni bir üretim sezonuna hazırlanması için ilkbahar bakımları oldukça önemlidir. O zaman ilk olarak ilkbaharda yapılması gereken başlıca bakımlara değinelim. Kovanların kontrol edilmesi. Kış aylarında arılar kovanda kışlık ballarını tüketirler ve kış boyunca kovanın düzenini bozarlar. İlkbaharda kovanın içindeki durumu kontrol etmek gerekir. Özellikle kovanın alt kısmındaki ölü arıları fazla nem veya küf oluşumunu kontrol etmek ve varsa spatula ile kazımak önemlidir. Temizlik ve dezenfeksiyon. Kış boyunca kullanılmayan kovanlar ve araç gereçlerin temizlenip dezenfekte edilmesi, hastalıkların yayılmasını önlemek için oldukça önemlidir. Yemleme. Kış aylarında arıların besin ihtiyacını karşılamak için yapılan yemlemeye devam edilebilir. İlkbaharda arıların daha fazla enerjiye ihtiyacı olacağı için kovanlara şeker şurubu veya bal takviyesi yapılabilir. Arı nüfusunun kontrolü. İlkbaharda arı nüfusu artar. Bu nedenle kovanın nüfusunu kontrol etmek ve gerektiğinde bölme yapmak önemlidir. Ayrıca kovan içindeki arıların sağlıklı olduğundan emin olmak için düzenli aralıklarla gözlem yapmak gerekir. Petek değişimi. Eski peteklerin kovan içindeki hijyenik koşulları bozduğu bilinmektedir. Bu nedenle eskimiş peteklerin belirli aralıklarla değiştirilmesi ve yenilerinin takılması gerekir. Kovan sayısının artırılması. İlkbaharda arıların üreme dönemi başlar ve yeni kovanlara ihtiyacı olabilir. Bu nedenle arıların doğal üreme döngüsünü izleyerek ve yeni kovanlar hazırlayarak arı nüfusunu artırmak mümkündür. Bu nedenle ilkbahar bakımları yapılırken mesleğin gerektirdiği iş ve iş güvenliği koşullarına dikkat edilmelidir. Gerekli olan teknik ekipmanlar uygun şekilde kullanılmalıdır. Arıcılıkta ilkbahar kovan bakımları, arı kolonilerinin kıştan sağlıklı bir şekilde çıkmasını ve ilkbahar döneminde güçlü bir şekilde gelişmelerini sağlamak için oldukça önemlidir.
İşte ilkbahar kovan bakımları hakkında bazı ipuçları. bir. Kovan girişlerinin temizlenmesi. Arıların kovan girişlerini temizlemesi için kovan önündeki kar, buz ve ölü arıları temizleyin. Böylece arılar kovana daha rahat girebilirler. iki. Kovanların temizlenmesi. Kış boyunca kovanlar arılar tarafından kirletilebilir. Kovanların içindeki fazla bal, petek parçaları ve diğer kalıntıları temizlemek için kovanı boşaltın ve temizleyin. üç. Kovanların kontrolü. Kovanları inceleyin ve arıların sağlıklı olup olmadığını kontrol edin. Kovanların içinde yeterli miktarda bal, polen ve yiyecek olduğundan emin olun. dört. Yeni petek takviyesi. Kovanların içinde yeterli miktarda petek olduğundan emin olun. Petekler arıların doğal yaşam alanıdır ve yeni petekler arıların sağlıklı bir şekilde gelişmesine yardımcı olacaktır. beş. Ana arı kontrolü. Ana arının sağlıklı olup olmadığını kontrol edin. Kraliçe arı sağlıklı değilse koloninin sağlığı ve büyümesi için yeni bir kraliçe arı alınması gerekebilir. Yeni alınan ana arının koloniye kabul ettirilmesi önemli bir süreçtir. Bu süreci kısaca özetleyecek olursak, öncelikle ana arı verilecek kolonide ana arı, yalancı ana arı, ana arı yüksüğü ve günlük yumurta bulunmamalı, koloni oğula yatmış olmamalıdır. beş altı çerçevelik orta kuvvetteki bir koloniye ana arı vermek için önce eski ana arı imha edilir. Koloni altı gün ana arısız bir şekilde bekletilir. altıncı günün sonunda kontrol yapılarak varsa tüm ana arı yüksükleri bozulur. Ana arı kafes içindeki refakatçi işçi arılar çıkarıldıktan sonra peteklerin ortasına kafes içinde verilir. Kafese ana arı verirken kek kısmı aşağı bakacak şekilde yavrulu alanın orta kısmındaki çerçevelerin arasına konulmalıdır. İşçi arıların ana arının çıkışını sağlamaları amacıyla kafesteki bölmede bulunan kekin olduğu kısımdaki tel açılmalı, işçi arıların ana arıya ulaşma çalışmalarına olanak tanınmalıdır. Bir gün sonra ana arı salınır. Kabul etmedilerse tekrar kafese konularak bir gün daha beklenir ve sonra salınır. altı. İlk bal gelene kadar besleme. Kışın arılar kovanda kalmak için yeterince bal tüketirler. İlkbaharda ilk bal kovana gelene kadar arıları beslemek için şeker şurubu verin. yedi. Zararlıların kontrolü. Kovanların içinde zararlılar bulunabilir. Kovanlarınızı zararlılara karşı kontrol edin ve gerekirse ilaçlama yapın. Yaz ayları arıcılık faaliyetleri için oldukça önemlidir. Arılar sıcaklıkların yükselmesiyle birlikte aktif hale gelirler ve kovanın içindeki yoğunluğu artırırlar. Bu nedenle yaz bakımı arıların sağlıklı bir şekilde üretim sezonunu tamamlamaları için oldukça önemlidir. Şimdi sizinle arıların yaz bakımlarında yapılacak iş ve işlemleri birlikte inceleyelim.
bir. Sıcaklık kontrolü. Yaz aylarında sıcaklıklar yüksektir ve arıların aşırı ısınması önlenmelidir. Bu nedenle kovanların gölge altında veya serin yerlerde tutulması gereklidir. Ayrıca kovanlara su püskürtmek veya havalandırmak arıların serin kalmasına yardımcı olacaktır. iki. Kovanların kontrol edilmesi. Yaz aylarında kovanlar daha fazla sayıda arıya ev sahipliği yapar. Bu nedenle kovanların içindeki durumun kontrol edilmesi, peteklerin kontrolü, kovanın temizliği ve dezenfeksiyonu önemlidir. Ayrıca kovan içindeki hastalık belirtileri de kontrol edilmelidir. üç. Arıların beslenmesi. Yaz aylarında arıların yiyecek ihtiyacı artar. Bu nedenle arıların beslenmesi için şeker şurubu veya bal takviyesi yapılabilir. Ancak arıların doğal beslenmesi tercih edilir. dört. Arılara ballık eklenmesi. Yaz aylarında yapılacak önemli arıcılık çalışmalarından birisi de kovanlara kat verilmesidir. Yeterli mevcuda ulaşmış olan kolonilerde hem alanı genişletmek hem de bal üretmek amacıyla ballık eklemesi yapılır. beş. Bal hasadı. Yaz ayları bal hasadı için idealdir. Bal hasadı için kovanların içindeki bal örtüsü kontrol edilmeli ve hasat uygun zamanda yapılmalıdır. altı. Kovanların çoğaltılması. Yaz ayları arıların doğal çoğalma dönemidir. Bu nedenle arıcılık faaliyetlerinde kovanların çoğaltılması için yaz ayları uygundur. Ancak kovanların bölünmesi veya yeni kovanların hazırlanması için uzman arıcıların yardımı önerilir. yedi. Arıların hastalıklardan korunması. Yaz ayları arıların hastalıklara yakalanma riskinin arttığı bir dönemdir. Bu nedenle arıların sağlıklı kalmaları için düzenli kontrol edilmeleri ve gerektiğinde tedavi edilmeleri gerekir. Yapılacak olan yaz bakımları arıların sağlıklı bir şekilde üretim sezonunu tamamlamalarını sağlamak için oldukça önemlidir. Ancak arıcılık faaliyetleri hakkında detaylı bilgiye sahip olmadan bu işlemleri yapmak riskli olabilir. Bu nedenle yaz bakımları yapılırken mesleğin gerektirdiği iş ve iş güvenliği koşullarına dikkat edilmelidir. Gerekli olan teknik ekipmanlar uygun şekilde kullanılmalıdır. Sonbahar ve kış bakımı arıların kışı sağlıklı bir şekilde atlatmalarını ve yeni sezona güçlü bir şekilde başlamalarını sağlamak için oldukça önemlidir. O zaman arıcılıkta sonbahar ve kış bakımlarının nasıl yapılması gerektiğine bir bakalım. bir. Besleme. Sonbahar ve kış aylarında arıların beslenmesi özellikle kışın kovanda yiyecek kaynağı kalmadığında hayati önem taşır. Bu nedenle sonbahar aylarında arıların yeterli miktarda bal, şeker şurubu veya polen takviyesiyle beslenmesi gereklidir. Arıların kışın özellikle besin ihtiyacının fazla olduğu dönemlerde kontrol edilmesi ve gerekirse besleme yapılması önemlidir.
iki. Kış hazırlığı. Kışın soğuk havalarda arıların hayatta kalabilmesi için kovanların uygun şekilde hazırlanması gereklidir. Kovan içindeki havanın sirkülasyonunu sağlamak için kovanın havalandırma deliklerinin açık tutulması önemlidir. Ayrıca kovanın izolasyonu için strafor veya örtü gibi uygun malzemeler kullanmak kovanın içindeki sıcaklığı korumaya yardımcı olacaktır. üç. Kovanların temizliği. Kovanların sonbahar aylarında temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi önemlidir. Kovanın içindeki peteklerin, arı ölülerinin ve diğer kalıntıların temizlenmesi kovan içindeki hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. dört. Kovan mevcudunun kontrolü. Arıların kışı sağlıklı bir şekilde atlatmaları için yeterli sayıda arıya ihtiyaçları vardır. Bu nedenle sonbahar aylarında kovanların ve arı sayısının yeterli olup olmadığının kontrol edilmesi, gerekiyorsa kovanların birleştirilmesi veya bölünmesi gerekir. beş. Arıların hastalıklardan korunması. Sonbahar ve kış aylarında arıların hastalıklara yakalanma riskinin arttığı bir dönemdir. Bu nedenle arıların sağlıklı kalmaları için düzenli kontrol edilmeleri ve gerekirse tedavi edilmeleri gerekir. Bu bakımlar arıların sağlıklı bir şekilde kışı geçirmelerini sağlamak için oldukça önemlidir. Ancak arıcılık faaliyetleri hakkında detaylı bilgi sahibi olmadan bu işlemleri yapmak riskli olabilir. Bu nedenle yaz bakımları yapılırken mesleğin gerektirdiği iş ve iş güvenliği koşullarına dikkat edilmelidir. Gerekli olan teknik ekipmanlar uygun şekilde kullanılmalıdır. Değerli katılımcılar, kursumuzun bu bölümünde arıcılıkta mevsimlik bakımlar konusu hakkında bilgiler verdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.